Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Son dakika bir gelişme var arkadaşlar. Bakan arkadaşlar Vedat Bilgin, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı az önce emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir açıklama yaptı arkadaşlar. Sizlere sunacağız bunu. Kısa öz bir video olacak. E Y T adına ne var ne yoksa sizlere sunmaya, videolaştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın ne demiş bakan arkadaşlar. Bu konular zaten işimiz, çalışıyoruz ama karar aşamasına gelince paylaşırız. Yani arkadaşlar E Y T'de çalışılıyor. Zaten biz bunu Türkiye'de ilk kez sizlere videolaştırmıştık, hatırlarsınız. Yaklaşık üç hafta önce arkadaşlar. elli yaş sınırı tartışılıyor. Böyle bir çalışmanız var mı diye basın mensupları sordu arkadaşlar bugün bakana. Bugün N T V Haber'de de yayınlandı bu. Şu anda herhangi bir şeyi tartışmıyorum. Yaş vesaire. Çalışmamız bütün bu konularla ilgili ayrıntılı bir açıklama yaparız. Bütün bu konular gündemimizde. Henüz bakanlık bünyesine ilgili maliyetleri ve kapsamları çalışıyoruz. Bunlar bitince ilgili bakanlıkları ve sendikalarla paylaşacağız açıklaması yaptı arkadaşlar. Yani arkadaşlar yaklaşık bir hafta önce elli yaş sınırlı gibi bir haber çıkmıştı medyalarda. Biz de bunu videolaştırmıştık arkadaşlar. elli yaş tartışılıyor. Yalanlamadı, haber doğru arkadaşlar. Ama diyor ki çalışıyoruz biz bunun üstünde. Şu ana kadar bir netleşmiş bir şey yok. Netleştirdiği anda biz zaten bakanlıklarla, sendikalarla bunu paylaşacağız açıklaması yaptı arkadaşlar. Şu anda herhangi bir şeyi tartışmıyorum. Yani arkadaşlar elli yaş sınırı var mı yok mu diyor. Tartışmıyorum ben bunu diyor. Yani diyor ki biz daha çalışıyoruz. Çalışmamız bütün bu konularla ilgili bitince ayrıntılı bir açıklama yapacağız diyor. Bütün bu konular gündemimizde. Henüz bakanlık bünyesinde ilgili maliyetleri ve kapsamları çalışıyoruz. Bunlar bitince ilgili bakanlıklar ve sendikalarla paylaşacağız arkadaşlar. Evet, E Y T adına arkadaşlar gelişme bu yöndeydi. Bakan açıkladı, ilk ağızdan sizlere verdik. elli yaş tartışılıyor. Bakanlık maliyet hesaplıyor. Finlandiya modeli mi, Almanya modeli mi olacak? yüzde iki mi düşürülecek? Yaş, yaş sınırına kadar her yıl yüzde iki mi düşülecek? yüzde üç mü düşürülecek? Ya da nasıl olacak? Seçim geliyor arkadaşlar. E Y T'ye bir olay güzellik yapılacak gibi gölgede de olduğu gibi asgari ücrette olduğu gibi asgari ücrette üç bin beş yüz ila üç bin yedi yüz T L arasında çıkacak gibi görünüyor arkadaşlar. Aynı zamanda bir bilgi daha, bilgi daha verip videoyu bitireyim. Asgari ücretten vergi yüzde on beş civarında vergi alınıyor arkadaşlar. Özel sektörde çalışan asgari ücretleri. Kamu dışı arkadaşlar yüzde on beş, yüzde yirmi ve yüzde yirmi yedilik vergi dilimlerine giriyor maalesef ama özel sektörde direkt standart yüzde on beş kesiliyor. Bunu kaldırmayı da düşünüyorlar arkadaşlar ki asgari ücret artsın diye. Bilginiz olsun. Biz dediğim gibi hem asgari ücret noktasında hem emeklilikte yaşa takılanlar noktasında hem üç bin altı yüz ek gösterge hem taşeron işçilere kadro hem iş ilanları, bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız hemen bildirim zilini hemen alttan açın arkadaşlar. Biz bütün gelişmeleri sıcağı sıcağına vermeye devam edeceğiz. Gece ikide de olsa video gireceğiz. Sabaha karşı beşte de olsa video gireceğiz arkadaşlar. Durum bu, şu anlık bu yönde arkadaşlar. Çalışma var. Bakanlığın açıklamasını bekliyoruz hep beraber arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.